Selamlar biraderlerim, bropalarım. Bugün sizlerle hem pack kullanarak hem de sıfırdan bir geçiş animasyonu yapmaya çalışacağız. Twitch'te yayınlar yapıyorsunuz kankalar. YouTube'da oyun videoları veya diğer türlü videolar çekiyorsunuz ve geçiş efektini kendinize özel olmasını istiyorsunuz. Mesela geçen bana attınız, Unlost'un geçiş efekti çok güzel diyor. Baktım hakikaten de yapan arkadaşın eline sağlık, çok güzel yapmış. Bu tür şeyler de deneyeceğiz ileri seviyelerde. Ben de dedim ki kendinize özel geçiş efekti nasıl yaparsınız? Çünkü yayıncılık yapın, YouTuber'lık yapın, biraz da profesyonel olmuş olsun. O yüzden mesela dört tane logo indirdim. Hem arkadaş da sorduğu için <laughs> Unlost'un logosunu indirdim. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray logosunu indirdim. Siz de kendinize ait bir logo yaptırın veya kendiniz tasarlayın ve bununla ilgili bir geçiş efekti yaptığınızda kankalar canlı yayınlarda veya videolarınızda bunu kullanabilirsiniz. Benim kendi mor bir geçiş efektim var. Kanalı ilk açtığımda yapmıştım. Böyle gösterirsem bu şekilde bir <laughs> geçiş efekti kankalar. Sizin de kendinize ait bu tür geçiş efektleri olursa en azından bir imza gibi, yani markalaşmış olursunuz diyelim. Şimdi bropalar, bu videoda aşağıdaki sekmelerden de takip edebilirsiniz. İlk başta After Effects'ten kendimiz elimizle basit bir geçiş efekti yapacağız. Önemli olan kendi logomuzu oraya yerleştirip bize özgü olmasını sağlayacağız. Bir de Mopack kullanarak yapacağız. Mopack'i daha önce tanıtmıştım. Beraber kullandık Mopack'i. Mopack'te değişik animasyonlar yapabilirsiniz dedim. Ve Türk yapım bir paket olduğunu söyledim ki en çok dikkat çeken de buydu zaten. Türklerin elinden çıkmış güzel bir paket dedim. Bunu da kullanacağız. Yani bu tür şeyleri kullanmakta ne kadar faydası olacağını göreceksiniz. Bu videoyu şimdi yayınlamamın sebebi de biraz beklemek istedim. Çünkü VideoHive'ın bir indirim günü vardı. yirmi iki Mart'ta yirmi altı Mart arasında VideoHive'da büyük bir indirim olacak kankalar. Burada Mopack de indirime girecek. Normalde zaten indirimli hali otuz beş dolarken şimdi yirmi dolarlara kadar düşecek. Ve eğer gücünüz varsa alın kankalar. Mopack ile ilgili videomu da kartlarda bulabilirsiniz. Bakmanızı tavsiye ederim bropalar. Şimdi hemen After Effects'e geçelim. Değişik değişik bir şeyler yapalım. Şimdi ilk önce After Effects'imizi açıyoruz. After Effects'te iki bin yirmi bir geldi. Premiere Pro'da iki bin yirmi bir geldi. Birkaç hafta içerisinde onların da sıfırdan eğitimini çekeceğim. Yeni özellikleri biraz test ediyorum. Videolarda onlardan da bahsetmek için. Şimdi kankiler, bunun için logo da yapabilirsiniz. Kendi yazınızı da yazabilirsiniz ama en azından ufak da olsa bir logonuz olması sizin daha avantajınız olacak. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, bir de Unlost'un logosunu aldım bir örnek olsun diye. Hemen şimdi bir tane proje açıyorum kankalar. Projeye bastım. Geçiş efekti dedim. bin dokuz yüz yirmi, bin seksen, yirmi dokuz doksan yedi saniyede iki saniye olması bizim için yeterli. Bir geçiş efekti için iki saniye iyi bir süre kankiler. Geçiş efekti yapmanın aslında pek bir kuralı yok. Zaten bilenler bilir. Yaratıcılığınız neyi gerektiriyorsa, yuvarlak bir animasyon mu yapacaksınız? Kare bir şey mi dönecek? Mesela benim kendi geçiş efektimi koyayım. İlk kanalımı açtığımda yapmıştım. Böyle bir geçiş efekti mi yapmak istiyorsunuz? Ona karar vermeniz gerekiyor. Mesela ben yuvarlak bir geçiş efekti yapmak istiyorum. Hemen buradan animasyondan Ellipse Tool'a geliyorum. Basılı tutup Ellipse Tool. Stroke'unu sıfır yapacağım ve böyle Açarken Shift'e basılı tutacağım kankalar. Shift'e basılı tutarak yaptım. Şimdi buradan Window Align bölümünü açtım. Align, hop ortala. Ortala dedim ve şu an iki tane ortala tuşuna bastım ve şu an videom en ortasında oldu. Kankiler burada Shape Layer'ime sağ tıklayıp F X Generate Fill diyorum. Bu renk değiştirme aracıdır. Kolaylık olsun diye yapıyorum. Mesela bunu şuradan mesela ilk e, kutucuğum turuncu olsun istiyorum. Şunu biraz küçültelim, böyle dursun. Şimdi kankalar buna S'ye basıyorum. S'ye bastığımda birinci saniyede scale'i o kadar büyütüyorum ki tam ekranı kaplamasını istiyorum. Bunun sebebini söyleyeceğim. Birinci saniyede geçiş efekti yapacağız. Scale'e bir nokta bıraktım. En başa geliyorum. Bunu da küçültüp küçültüp sıfıra getiriyorum. Bakın böyle bir animasyon geldi. C T R L D yaptım. C T R L D yaptıktan sonra bir tane kopyaladım. Bunu biraz daha böyle bir frame geriden getiriyorum. Bunun da rengini beyaz yaptık kankalar. Aynı fill'den beyaz yaptık. Bir tane daha kopyalıyorum. Bunu da bir kare sağa çekiyorum. Veya iki kare pardon. İki kare sağa çektim. Bunun da rengini kankiler siyah yaptım. Unlost'u logosuyla birlikte buraya aldım. Mesela köşesinden tuttum çektim. Bu tamamen dediğim gibi yaratıcı zekanız neyi gerektiriyor? Ben şu an doğaçlama bir şey yapıyorum. Basit ama güzel bir şey çıkarmaya çalışıyorum. Mesela S'ye bastım Unlost'ta. Biraz geriye geldim. Biraz hızlı çıkmasını istiyorum. Mesela böyle. Burada mesela biraz büyüyüp küçülse nasıl olur? Deniyorum hemen. Şimdi burada da üç tane shape layer'ı seçtim. S'ye bastım. Üçünün de S tuşuna. Hepsinin scale'ine bir nokta bırakıyorum. Ve ileri gittiğimde de align sıfır yapıyorum. Bunu biraz şöyle çekelim. Bunu da biraz şöyle çekelim. Böyle bir şey yaptık. Burada da scale sıfır. Kankiler benim yapmak istediğim şey şu, bakın. Animasyon geliyor, çok hızlı yaklaşıyor, duruyor. Align, align dersek olur. Tamam. Şimdi align, align yaptık. Tam ortadan çıkıyor. U tuşuna bastım. Animasyonu biraz daha erken bitirmek istiyorum. Bu şekilde. Şimdi hepsinin motion blur'unu açtım. Motion blur'u açtıktan sonra sağ tıklayıp Composition Settings'e geliyorum. Buradan Advanced'a geldiğimde Shutter Angle diye bir şey var. Bu bizim hareket bulanıklığının ne kadar fazla ne kadar düşük olacağını ayarlar. Hemen üç yüz altmış yaptım. Okey dedim. Burada da bir animasyon bulmak için hemen Footage Crate'de mesela pop yazıyorum. Pop yazdıktan sonra bu biraz daha e, böyle efektler getirdiği için mesela şunu alabilirim. Zaten siz bu siteye ne yazsanız otomatik çıkıyor. İsterseniz ücretsiz hallerini de indirebilirsiniz. Bunlar ücretsiz mesela. Burada yıldız olmayan her şey ücretsiz. Bunu da küçültüyorum. Mesela bu da logoya bir animasyon olmuş olsun. Şimdi sallamasyon bir tane geçiş efekti böyle yaptık. Şimdi yeni bir kompozisyon açalım. Şimdi burada da bir pack'le nasıl yapıyoruz? Bunu dediğim gibi MoPack'le deneyeceğiz bakalım. Kankiler mesela MoPack kullandığımızda bakıyorsunuz, mesela transition bölümüne gelelim.
Burada çok fazla geçiş efekti var. Bunların hepsini yayında kullanabilirsiniz. Mesela basic transition'lar var, shape transition'lar var. Mesela bak bunlar çok güzel. Bunun aynısını ben zaten kendi geçiş efektim olarak Twitch'te kullanıyorum. Kankiler şimdi böyle şeyleri packlerde kullanmak daha mantıklı. Neden daha mantıklı? Çünkü bu geçiş efektleri normalde kullanılan şeyler değil. Genelde hiçbir Twitch yayıncısında, hiçbir şeyde bunların kullanıldığını göremezsiniz. Genelde yaptırırlar. Şimdi normal şartlarda bu Shape Transition üçün yapımı biraz daha uğraştırıcı olacağından bunu kullanmak daha mantıklı geliyor. Lakin ben sürekli şunu söylerim. Her şeyin template'ini bulmayın. Her şeyin efektini kullanmayın. Her şeyin presetini kullanmayın diye. Bir şey yapmayı biliyorsan, yani baktığında ben bunu yapabilirim ama uzun sürer diyorsan o zaman herhangi bir paket vesaire kullanabilirsin. Çünkü kendini geliştirmen açısından her şeyin paketini kullanmaman daha sağlıklı olur. Şimdi kankiler, Türk yapımı bu pack'imizin vermehteri bir geçiş efektini kullanmak istiyoruz. Mesela hangisini kullanalım? Shape Transition on dört gayet güzel. Direkt projemin içerisine aktardı ve bu kadar. Bakın bu da böyle bir geçiş efekti yaptı. Şimdi bunun üstüne istediğim her logoyu atıp ona göre düzenleyebilirim. Şimdi burada Mopek Shape Transition on dördün içine giriyorum. Burada mesela gizli sekmeler bölüm var. Hides all layers falan bir şeyler yazıyor. Şimdi bunu tıkladınız kankiler. Şimdi bunu açıldı. Şimdi burada isterseniz bakın burada bizim Toggle Transparency Grid diye bir şey var. Mesela bunu kapatalım. Transparan olarak görelim. Mesela tam burada geçiş efektimizi yapıyor aslında. Tam, ha, tam bu cut bölümünde geçiş efektimizi yapıyor. Biz burada istediğimiz logoyu çekebiliriz. Mesela Unlost'u çekebiliriz. Şimdi burada Settings bölüm var. Settings bölümünde renk ayarla diyor. Ben rengin birini turuncu yapacağım. Diğerini de siyah yapacağım. Bu şekilde bak. Şimdi burada da aynı şekilde S'ye bastım. Unlost Scale sıfır olsun. Biraz büyük olsun. Cut da küçülsün. Bu kadar kalsın. Sonra tekrar büyüsün. Sonra tekrar sıfır olsun. Böyle bir geçiş efekti yapabilirim. Sadece Unlost'ta mesela bir motion blur verdiğimde bakın Unlost'ta sadece motion blur verdik. Böyle bir geçiş efekti yapabilirim. Unlost'un logosunu kaldırdım. Beşiktaş'ın logosunu koydum. Bunu da siyah beyaz yapıyorum. Bakın isterseniz sadece scale'e bir nokta bırakın. Sıfır yapın. Burada da yüzde kalsın. Sonra sıfır yapın ve sonra bakın şimdi böyle bir animasyon yaptık. Böyle bir geçiş efekti yaptık. Bunların hepsini seçip F dokuz tuşuna bastığınızda biraz daha yumuşak geçişli animasyonlar yaparsınız. Mesela kankiler isterseniz iki animasyon birden verebilirsiniz. Nasıl? Rotasyona gelirsiniz, R'ye tıklarsınız. Scale'e gelip R'ye tıklarsınız. U tuşuna bastığınızda iki keyframe'i de açar. Sonra rotasyon yüz seksen deyip ters çevirip scale'i sıfır yapabilirsiniz. Bu şekilde dönerek gelip aynı şekilde böyle yapın. Ve burada da eksi yüz seksen sıfır. Böyle dönerek gelip böyle dönerek gidiyor. Buna da bir motion blur verirsiniz.
Böyle dönerek gelip dönerek giden bir geçiş efekti yapabilirsiniz. Dediğim gibi kankiler, bu tarz pack'lerin içerisinde çok fazla şeyler olduğu için ki Mopek bunların en büyük örneklerinden biri. Türk olduğu için <laughs> daha da büyük örneğimiz hatta. Sürekli böyle bir iş yapıyorsanız, sürekli yayıncılara falan tasarım yapıyorsanız en azından geçiş efektini bunlardan kotararak da yapabilirsiniz. Bu yanlış bir şey değildir. Siz bunun parasını vermişsiniz. Bu paketin istediğiniz gibi telif hakları da size ait olmuş oluyor. Yani istediğin gibi kullanabilirsin bu efektlerin hepsini. Kendine göre düzenleyebilirsin kankim. Mesela bu çok güzel bir şeymiş mesela. Bunu kullanalım. Biraz daha benziyor Unlost'un geçiş efektine. Hadi buradan bakalım şimdi. Mesela buna da Galatasaray logosunu koyacağız. Tekrar Transparency Grid'i açtık. Şimdi Galatasaray logosunu koyarken Settings'e geldik. İlk önce renkleri ayarlıyoruz. Bu sarı, şu sarı olacak biraz daha koyu. Şu da beyaz olsun. Bu da bu kırmızı olsun. Evet. Böyle bir geçiş efekti yapmış oldunuz kankiler. Tam burası geçiş efektinin olduğu yer. Dediğim gibi tekrar gelin mesela. P'ye basın. Hızlıca gelmesini istiyorsanız soldan gelmesini istediniz mesela. Biraz kaldı ve sola doğru, pardon sağa doğru gitti. Bunların da hepsini seçip F dokuz yapalım. Böyle bir geçiş efekti yaptınız. İsterseniz tabi bunu dediğim gibi tekrar S'ye bastınız. Scale'la hepsini seçip F dokuz. Şimdi bunları tek tek render almak için geliyorum kankiler. Bak şimdi. B'ye bastım. N'ye bastım. Burası artık bizim geçiş efekti yapacağımız yer. Composition'a geldim. Render Queue dedim. Bunu kaldırayım, tamam. Bunu render queue'ya yani kuyruğa ekledik. Sonra bunu geldim başa çektim. Böyle bunu da aynı şekilde Composition Render Queue dedim. Geçiş efektime geldim. Bakın mesela daha çok süre geçirmişim ama mesela diğeri kadar güzel bir görüntü yaratamamışım. Buna mesela daha çok çalışmam gerekiyordu. Yamuk yumuk olmuş bazı yerler. Composition Render Queue dedim. Şimdi burada kankiler Lossless'a tıkladınız. QuickTime R G B Alpha dediniz. Bu geçiş efekti böyle render alınır kankalar. Transparan olması için bunu yapmanız gerekiyor. Burada da eğer ses efekti kullandıysanız auto'da bırakın. Ama eğer ses efekti kullanmadıysanız off yapın ki biz ses efekti falan kullanmadık. Okey dedik. Burada da diyor ki not yet specified diyor. Fenerbahçe geçiş. Hemen bunu render almaya başladı. Şimdi kankiler artık ne yaptık? Geçiş efektlerini hazır hale getirdik. Burada ilk önce ekle stinger diyorsunuz. Ekle stinger. Bunun ismini yazın. Fener G S Unlost. Şimdi burada diyor ki video dosyası, yani geçiş efektini göster diyor. Burada hangisini gösterelim mesela? Fenerbahçe'yi gösterdik. Şimdi kankiler altta her şey okeyken geçiş noktası diye bir şey var. Mesela burada geçişi ön izle dediğimde bakın B erken geliyor. Yani benim biraz geç yollamam gerekiyor. Mesela iki yüz milisaniye.
Mesela altı yüz milisaniye demek ki benim geç yollamam gerekiyormuş video geçişini. Çünkü orada animasyon bölümü var. altı yüz milisaniye geç yolladım. Bu şekilde geçiş efekti yaptım. Okey dediğimde artık böyle bir geçiş efekti yapabildim kankalar. Tekrar ayarlar, özellikler dedim. Göz at. Galatasaray geçiş dedim. Mesela bu daha geç gelmesi lazım. Bunu da bin iki yüz. Tam nokta atışı. Okey dedim. Şimdi başka bir saniye geçtiğimde böyle bir geçiş yaptım. Tekrar özellikler dedim. Unlost geçiş dedim. Bunu da bin yaptık. Gördüğünüz üzere niye bin yaptım? Çünkü ben kendim zaten onu bilerek birinci saniyeye koydum. O yüzden bin milisaniye benim için tamam. Buradan geldik. Kendinize özel geçiş efektleri yapabilirsiniz kankalar. Mesela bir de After Effects'te Lower Third yapalım mesela. Şuradan Lower Third'lere gelip burada mesela bu güzelmiş. Bunu kullanalım. Gördüğünüz üzere burada böyle bir animasyon yaptım. S'ye bastım. Büyüttüm bunda. İçine girdiğimde direkt username'e Spankram yazabilirim. Fontunda arası da biraz açık olsun, farklı bir ton katalım. Bunlarla da yayınlarınızı süsleyin kankalar. Mesela bu şekil bir şey yaptınız. Hemen bunda Composition, Render Queue aynı şekilde. Burada da bunu sürekli kullanmak için artıya basın. Ortam kaynağını seçmem lazım. Ortam kaynağına Lower Third yazdım, OK dedim. Yerel dosya dediğine göz attım. Burada Lower Third Move'u seçtim. Şimdi OK dediğimde bakın artık yayınımda bu çıkacak. Böyle küçültelim biraz. Siz de ekranda görüyorsunuz. Hatta bunun üzerine tıklayalım Lower Third'e. Döngü diyelim. Sürekli dönsün. Mesela bunu buraya yapıştıralım. Artık yayınlarımda sürekli bunu istersem köşede döngüye bırakmış olacağım kankalar. Bu şekilde projenin boşluğu dolduğu için biraz bekliyor. Tekrar başlıyor. İsterseniz siz boşluğu otuz saniye bırakın. E ne olacak? Bu şekilde boşluk otuz saniye olduğu için otuz saniyeden sonra tekrar başlayacak. Böyle bir animasyon yapabilirsiniz. Evet kankiler, bu şekilde geçiş efektleri yapabilirsiniz. Instagram animasyonları yapabilirsiniz. Bunları bir pack içinde yapıyoruz. Mesela Mopack kullandık biz. Dediğim gibi kankalar, bana kalırsa bence yapmayı bildikten sonra bu pack'leri kullanabilirsiniz. Hani hiçbir şey bilmeden bu pack'i kullanmanız belki sizi köreltebilir. Çünkü yapmanızı zorlaştırabilir. Hiçbir şeyi bilmemiş olursunuz. Eğer her şeyin pluginini, pack'ini kullanırsanız hiçbir şey bilemezsiniz ama kendiniz yapmayı öğrendikten sonra bunları korkunç zaman kazanmak için kullanabilirsiniz kankalar. Ben de normalde kendim bir şey tasarlayabilirim ama çok fazla zaman ayıramadığım için Mopack kullanarak kendime Twitch geçiş animasyonu yapmıştım. Zaten onu da geçiş efekti falan yaptığımda görüyorsunuz. Dediğim gibi kankalar, Mopack ayın yirmi ikisinde indirime girecek, yani iki gün sonra indirimde olacak. Güzel bir indirim olacak. dört gün sürecek bu indirim kankiler. O yüzden ondan sonra bir daha normal fiyatta göreceksiniz. Alma imkanınız olursa kesinlikle alın. Genelde pack'ler Premiere Pro ve After Effects'e ayrı ayrı satılır ama bu pack ikisinde de çalışıyor. İki programda da çalıştırabilirsiniz ve bu genelde bulunabilen bir şey değil ve Türk paketi kankiler. Yani hem güzel bir paket olduğu için hem de Türk yapımı bir paket olduğu için almanızı şiddetle öneriyorum kankiler. Umarım bu tür geçiş efektleri falan kullanarak güzel yayın geçiş animasyonları yapabilirsiniz kankiler. Dediğim gibi ilk yol gibi sıfırdan animasyonlar da yapabilirsiniz. Bunlar biraz daha sizin yaratıcılığınızla gelişen şeyler. O yüzden biraz animasyon, shape layer nasıl kullanılıyor öğrenmeniz gerekiyor ama dediğim gibi ileride kendi elimizle sıfırdan daha güzel geçiş animasyonları da yapacağız kankalar. Evet bropalar, Onur Naci Öztürk kanalına abone olup Instagram'dan Spankram adıyla beni takip edebilirsiniz biraderlerim, bropalarım. Buradaki iki oynatma listesine de bakmanızı şiddetle tavsiye ediyorum kankiler. En azından bu tür şeyleri öğrenmek için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.